Güvenlik ve iş stratejisini nasıl birleştiririz yanıtlarını almak için Şekerbank'tan Onur Özgün ve Hayat Finans'tan Turgay Çelik şimdi sahneye gelecekler ve bilgilerini bizlerle paylaşacaklar.
Turgay Çelik'i sahneye davet ediyoruz efendim.
Güçlü alkışlarınızla şahane, çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz Onur Bey. Merhabalar, hoş geldiniz.
Gel böyle alayım seni.
Yerime geçeyim.
<laughs>
Eyvallah. Merhaba arkadaşlar. Bugün bizlerlesiniz. Onur, önce kendimizi kısa bir tanıtalım. Ben Hayat Finans'ta bilgi güvenliğinden ve fraud yönetiminden sorumlu yönetici olarak çalışıyorum.
Onur Özgün ben, Şekerbank bünyesinde Bilgi Güvenliği Bölüm Başkanı olarak görev almaktayım.
Şimdi soru cevap. Birer tane sorumuz var. Tabii cevaplayacağız. Birçok konu konuştuk Onur. Aklımızda yapay zeka hep duruyor. Yeni teknolojiler var. Güvenlik çözümleri var. Senin ajandana 2026'da en üstte yazacağın konular nedir desem ne dersin?
Tabii ki Turgay, teşekkür ederim. Zor bir 2025 geçirdik. Tüm dünya olarak geçirdik. Siber güvenlik alanında teknoloji geliştikçe tehdit aktörlerinin oyun parkı da gelişiyor. Bu da bize çok daha fazla zafiyet, çok daha fazla güvenlik açığı olarak geri dönüyor. Yapay zeka sabahtan beri konuşuyoruz. 1,5 yıldır, 2 yıldır aralıksız konuşuyoruz. Biraz günün özeti gibi olacak ama ben de değinmeden geçemeyeceğim. Biraz yapay zeka ile ilgili.
Var mı bankanızda yapay zeka şu anda kullanımı?
Biraz KKB'den Can Bey'e katılıyor olacağım ben de. Geleneksel bir bankayız. Regülasyonlara tam tabi olduğumuz için de yasaklayan taraftayız. Ama tabii ki de hepimizin eli ayağı yapay zeka kullanmadan hareket edemiyoruz. İş birimlerimizden de çok fazla talep geliyor. Geleneksel olarak bir USB yönetir gibi, bir dosya transfer protokolünü yönetir gibi kısa süreli iş ihtiyacına yönelik yapay zekaya da tabii ki destek oluyoruz. Ürünlerin olgunlaşmasını bekliyoruz. Yapay zeka ile ilgili tabii ki de bir bütçe ayırdık. Bir proxy'lik yapacak, araya girecek bir katman olmasına ihtiyaç var. Mevcut geleneksel DLP ve benzeri ürünler bir yere kadar yapay zekayı ve veriyi koruyabiliyorlar. O yüzden mutlaka önümüzdeki sene yapay zekaya yönelik bir kontrol noktası oluşturmayı düşünüyoruz. Tabii ki de yapay zekayı hem kullanan tarafta olmamız lazım hem de kullanarak bize saldıran tehdit aktörlerini engelleyen tarafta olmak istiyoruz. Bu yüzden de hem kendi modellemelerimizi, oluşacak modellemelerimizi hem third party kullanmış olduğumuz modellemelere yönelik, yapay zekaya yönelik bir güvenlik çözümleri geliştirmeyi planlıyoruz. Çok kısa, istersen biraz daha vaktimiz var. Yapay zekanın dışında 2026'ya yönelik ana gündemimiz nedir? Biraz hem Şekerbank olarak ondan bahsediyor olayım.
Ransomware saldırıları artarak devam ediyor. Artık operasyonu kesinti.
Geçen hafta da bir kargo şirketimiz değil mi?
Maalesef kulağımıza hem yurt içinde hem yurt dışında haberler gelmeye devam ediyor. Vakalar sürekli artarak devam ediyor. Artık veriyi çalmaktan ziyade operasyonu durdurmaya yönelik de ransomware saldırılarını çok fazla görüyoruz. Bu yönde iş sürekliliği, continuous business plan dediğimiz artık iş planını siber güvenlik tarafının da iş sürekliliğine tamamen endeksli olduğu yıl içindeki tatbikatları arttırmayı planlıyoruz. O DRC merkezimiz Ankara'da. Ankara tarafına önce bir insan tarafından ekibimizi kurduk. Teknolojik olarak yatırımlarımızı yaptık. 2026'da da yapmaya devam edeceğiz. Süreçlerimizi oturttuktan sonra kesintisiz olarak Ankara'dan ayakta kalan bir siber güvenlik yapısı planlıyoruz. Onun dışında third party güvenliğine çok önem veriyoruz. Kendi artık açık bankacılıkla beraber de dijital çağın içindeyiz. Çok fazla dışarıyla konuşan API'lerimiz var, entegrasyonlarımız var. Orada görünürlüğü sağlayıp güvenliği maksimum planda tutmaya çalışıyoruz.
Teşekkürler. Güzel, güzel bir özet oldu.
Biraz söz var. Evet, vakti sana bırakıyor olayım. Ben de soruyla bir girizgah yapmış olayım. Başarıya giden yolda, ekibinizin başarıya giden yolunda hem pozitif hem de negatif sizi zorlayan faktörler ve başarıya yönlendiren etmenler neler oluyor Turgay?
Siber güvenlikte başarının yolunu başka yöntemler de vardır ama ben 3 tane şeyle özetlemeye çalışacağım. Bir, korkutarak kimseyi ikna edemeyeceğimizi öğrenmiş olmamız lazım. Ben öğrendim. Örnek veriyorum. Oğlum koşma düşersin. Koşuyor. Yapma diyoruz, yapıyor. USB takma diyoruz, takıyor. O zaman ne yapacağız? Biz güvenliğin bir iş ihtiyacı olduğunu organizasyona iyi anlatacağız. Dinlemek istemeyenler olabilir. Canımızı sıkmayacağız. Mümkünse onlarla neden güvenliğin önemli olduğunu senaryo bazlı çalışacağız. Ben burada masaüstü çalışmaların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Paydaş ekipler bir araya gelsin. CISO'larımız, siber güvenlikten sorumlu arkadaşlarımız ortaya sorun koysun ve o sorunu içselleştirsinler diye öneriyorum. Bunun ben faydasını hem geçmiş bankamda hem de burada görüyorum. Size de nacizane tavsiyem bu olacaktır. Bir diğer konuda hayatımızda bir sürü risk var. Çoğunun çözümü var. Ama ne kadar o çözümü yapma motivasyonumuz, kaynağımız hem insan hem para var. CISO'larımızın bu konuyu masaya dışarıdan bakıp düşünmesi gerekiyor. O az kaynakla hem insan hem para hangi alanlara odaklanması gerektiği kararını CISO vermesi lazım.
Sorumluluğunu da alması lazım. Bunu yaparken de yönetime çok iyi anlatması lazım. Bunu yaptığımızda yönetim bazı konulara yatırım yapmakta daha istekli olabilir. Bazen hiç görmediğimiz iş stratejileriyle bizi besleyebilir. Biz ikna olabiliriz. Her zaman dediğimiz olacak diye bir şey yok. Burada ortak bir sinerji oluşturursak iş birimleri, yönetim ve siber güvenlik, bilgi güvenliği ekipleri, ben organizasyonların başarılı olacağına inanıyorum. Bazı tökezlemeler elbette olacaktır ama onlardan da ders almak önemli.
Çok teşekkürler.
Deyip sana son söz olarak, çünkü geliyorlar. <laughs>
Kısa sürede çok güzel özetledin. Teşekkür ederim cevabın için.
Yeni yılınız kutlu olsun diyorum. Mental sağlığımız her şeyden önemli çünkü hem iş hem de aile yaşantımızı birinci derecede etkileyen konu. O yüzden spora, sağlığa önem verelim diyorum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Stresli işler yapıyoruz. Stresli bir meslekteyiz. Çok önemli bir mesaj verdin. Ben de teşekkürle tamamlamış olayım. Başta Murat Beyler olmak üzere tüm CXO Medya destekleri için, organizasyon için teşekkür ederiz.